Bu videomuzda pop-up oluşturacağız. Oluşturacağımız pop-up şu şekilde olacak. Bunun için önce File, New, Page oluşturacağız. Bu page standartta ve boş sayfada blank olacak. Ondan sonra önce on butonlarını burada sem butona tıklayıp e, şu şekil. Şimdi bu on olacak. Kalın olacak. on dört dedim. Uygula dedim. Boyutuna bakayım. Tamam, iyi. Sonra bu e, soru işareti değişkeni temsil ediyor. Bir numarası bir numaralı değişkene e, bir değerini atacak butona bastığımızda. Bunu uyguladım. Sonra bunu kopyala yapıştır yaptım. Bu off buton olacak. Bu da bir numaralı değişkene kenin bir numaralı değişkene sıfır değerini atacak. Sonra alttaki e, kapatma, bu pop-up'ı kapatma butonu ekleyeceğim. Onu da şu şekil şöyle. Bu sembol ekleyeceğiz. Bu set yapıp burada e, misc iki ve cross sıfır sıfır bir. Evet, bu şekil uygula dedim. Şekil geldi. Tamam dedim. Ha, buna bir de fonksiyon ekleyeceğiz kapatmak için. Yani butonun bulunduğu pop-up'ı kapatacak. Bu da Windows Fire fonksiyonu, basınca kapatacak. Şu up'ı sildim. Down. Windows Fire. Evet. Basınca pop-up butonun bulunduğu pop-up sayfasını kapatacak. Bu şekilde. Sonra biz buna e, L E D ekleyeceğiz on off durumu için. Burada sembol sete geldim. Tıkladım. E, bu round large off durumu için gri, on durumu için yeşil olacak. Bu bir numaralı değişken bir olduğunda on olacak. Bu şekilde ekledim. Ee, bunu buraya aldım. Aynısından bir tane de şuraya ekledim. Bu da değişkenimiz sıfır olduğunda e, kırmızı olacak. Bu şekilde iki buton kontrol edeceğim. Bu değil. Fire, evet, gri. Hı. Ve e, üstteki digit eklemişiz. dört digit olacak. E, bu digit sıcaklığı gösteriyordu ama hangi sıcaklık? iki numaralı değişkenin sıcaklığını gösterecek. İlk biraz büyüteyim. Şu şekilde. Sonra buna bir çerçeve oluşturacağım. Şuradan şu şekil. Ee, bunda kenar olmayacak. İçini dolduracağız. Gri ile doldurmuş içini. Burada öne geldi. Arkaya atacağım bunu. Sonra e, buna üç D efektten derinlik ekleyeceğim. üç. Şu şeklimize benzedi mi? Beyaz derinlik, buton var, bu var, digit var. Tamam. Şimdi bunu kontrol edeyim. Eksik var mı? Hı. Şimdi bu şeklimizi en köşeye taşıyacağım. Mümkün olduğu kadar köşeye taşıyacağım. Sonra bu sayfayı e, bu şekli sadece bu şekli kapsayacak şekilde küçülteceğiz. Burada Page Properties'ta burada e, Appearance var. Burada X ve Y koordinatları var. Şimdi X'imiz burada sağ altta şurada gözüküyor. Bununki yüz doksan yediye iki yüz kırkmış. X'imiz yüz doksan yedi. Bu da iki yüz kırkmış. Uygula dedim. Buradaki gri bunu kapattı şu an. Ee, sonra save alacağız. File save as. Ünlem koyacağız başına ki bu page kısmında pop-up'ımız gözükmesin diye. Ee, başka bir şey yok. Tamam dedik.
File open milk sıfır pastörizasyon tamam. Sayfamızı açtık. Şimdi bunu bu pompaya basınca çalışması için bunu aktaracağız. Bu touch olacak. Üstüne basınca e, fonksiyon çağıracağız. E, S, S, win ismi çağırdık. Burada bir sürü tag ve şey geldi. Bu string olarak tırnak içinde sayfanın ismiydi. Bu ünlem valve olacak. Tırnağı kapattık. Bu X, Y'de bu ekranda nereye gelsin diye şu köşeyi getirdim fareyi. yüz yirmi bire üç yüz yetmiş altı yazacağım. X yüz yirmi bir, Y'si de üç yüz yetmiş altı yazdım. Sonra modu var. Modda bir yazacağız. Bir e, sayfada mesela bu pasterizasyon sayfasından çıktık mı pop-up'ı otomatik olarak kapatacak. E, sekiz de pop-up'ın boyutunu değiştiremeyecek. Standart kalacak ayarladığımız şekilde. E, diğeri de beş yüz on iki. beş yüz on iki. Bu da bir sayfada, yani pas sayfasında birden fazla pop-up açmamıza izin verecek. Sonra şu tek kısımları komple sileceğim. Burada string tag olarak yazıyor. Burada da değişkenleri tam tanımlayacağım. Önce bir numaralı değişken valve cool, burada insert tag valve cool C M D, bu bir numaralı değişken. Sonra iki numaralı değişkenimizi tanımlayacağım. O da e, tic U P V olacak. Bunları tırnak içinde string olarak tanımladık. E, parantezimizi kapattık ve uygula dedim. Şu an pompaya basınca bunların gelmesi lazım. Bir çalıştıracağım. Bir hata var mı? Niye? Continue dedik. Ee, bunun üstüne gelince açıldı ekran. Bu on basınca yeşil, off basınca kırmızı oldu.
Ee, bu derecesini değiştirdiğimde mesela yüz elli beş yaptığımda olmuyor. Galiba sınırımız yüz yirmi idi. Evet, değişti. Bu şekilde çalıştı pop-up'ımız. Şimdi bundan çıkacağım. Ee, hmm, bu vananın üstüne gelince şu bilgi ekranı tooltip'ini soğutma vanası, yani bu üstüne gelip mouse'u bıraktığımızda soğutma vanası yazacak. Bir çalıştırayım. Gelecek mi? Bakın, üstüne geldiğimde soğutma vanası yazdı. Diğerlerini ayarlamamıştık. Bunlar da good yazıyor. Bir de tarih var. Bu şekilde. Ondan sonra hmm, bilgi ekranı oluşturacağız. Log ekranı. Bunun için de e, şurada sistem altında device var. Buna tıklayacağız. Arkadaki şeyde e, Project Editor'da geldi. Bundan da ismi şöyle atayım. İsmi command log olacak. Köşeli parantez içinde date yazdık. Bu date tarihi yazacak ve on digit'e yazacak. Sonra boşluk bıraktık. Bir daha zamanı yazacak. beş digit'in içine beş digitlik. Sonra bizim göstermesini istediğimiz message log'u yazacak. Bunun da otuz iki digit olarak ayarladık bu şekilde. Burada file name var. Bu klasörü kaydedeceği konum. Yani bu mesajları ya da verileri artık kaydedecek konumu yazacağız. Sıfır T slash sıfır. Burada boşluk var. Ha, dataymış, değil değil. Şu ismi düzelteyim. E, köşeli parantez data combo test. İşte burada ASCII var, Excel var, printer, printer var, S Q L var. Biz S Q ikiyi seçeceğiz. Bu no files. E, bu bunu eksi bir yapacağız. Eksi bir de tek olarak kaydedecek. Buraya mesela on yazsaydık ve mesela sabah altı akşam sekiz arasını istiyorsak bu time'ı ve kaç gün olacağını artık her gün mesela on yazdık. on gün kaydedecekti. onuncu günün sonunda biri silip tekrar birden ona kadar kaydedecekti. Bu şekilde bir periyot olacaktı. Bunu eksik bir şey değil. Time bu şekilde ekledim. Ee, bunu kapatacağım. Hmm. Tamam. Bu şimdi şu pompadaki şeyi değiştirecek. Buna command log'u, yani bu pompadan veri alacak. Ona girdik. Uygula dedim. Ee, ha, mesajımızı yazacak. Ee, bu input soğutma vanası açıl, açıldı. Bu hem dokun üstüne tıklayınca hem de dokununca de yazsın diye. Bu şekil ekledik. Buraya da ekledik. Bu kadar. Şimdi bir daha çalıştıracağım. Bu arada atladığım bir şey var mı? Hı. Evet, e, şimdi bunun üstünde biraz oynayacağım, zamana bağlı. Yani yirmi iki otuza kadar bir şekilde böyle F beşte de bunu açıp kapatabiliyorduk. Tuş atamıştık. Buradan, buradan kapatacağım. Şu değeri değiştireceğim. Bunu yüz değil de elli üç yaptım.
kırk bir yaptım. İşte açtım. Kapattım. Ve saat buçuk oldu. Bir kere daha açıp kapatacağım. Ve log dosyasına bakacağım. Log dosyası ha, datayı nereye kaydetti onu da göstereyim. Unutmadan. Bunun içinde e, device sayfasında değil. Şu burada değil, şurada. Tools'un altında, yani Project Editor'da device ile alakası yok. Tools'un altında Computer Setup Editor var. Burada C T E C var. C T E C Edit yanlış değilsem. Heh, burada bir data olacak. Evet, şurada bak. O data yazdığımız buraya kaydetmiş. C program data C T E C, C T E C SCADA yedinin altında data klasörünün içine kaydetmiş. Şimdi bu klasörü bulacağım. Ee, burada C T E C C e, C program data burada C T E C C T E C SCADA data sıfır com log. Bakın burada işte tarihi, saati, buçukta filan Vanas açıldı, kapatıldı yazdı. Gördüğünüz gibi yirmi iki buçuktan son kapatıp açmış, bunu yazdı. Bu şekilde. Bu videomuz da bu kadardı.